Bandımıza bir bakalım. İçeriğini konuşalım birlikte. Bandımız böyle yaklaşık 2 santime 2 santim büyüklüğünde, mis gibi kokan. İçeriğinde gül yağı, lavanta yağı ve keten tohumunu soğuk sıkımından elde edilmiş triptofan var. 3 doğal içerik. One More ürünleri zaten arkasındaki sertifikasyonlarıyla da açık bir şekilde %100 doğal bileşenlerden oluşur ve deriden emilimle kana karışarak bu besinleri vücudumuza almayı kolaylaştırır. Şimdi önce bir kullanımına bakalım. Kullanımı kağıttan çıkarttıktan sonra gece yatmadan önce üçüncü gözünüze, yani iki kaşınızın arasına, özellikle hatta da kullanımını şu şekilde yapın. Çapraz. Ben de burada yapıştırıyorum şu anda. Gece yatmadan önce yarım saat bir saat öncesinden de olabilir. Bu şekilde epifiz bezi denilen, üçüncü gözde denilen yere yapıştırıyorsunuz. Sağlıklı uykunuzu almış dinç bir sabahın ardından bu şekilde dışarı çıkamayacağımız için buradan alıp sabah gerdan bölgesindeki herhangi bir bölgeye yapıştırıyorsunuz. Ben genelde timüsün üzerine yapıştırırım. Burası da bir başka vücut verimli noktası ve bu benim gerdanlığım dostlar. Ve takip eden, yani ertesi gün akşamına kadar burada durur. Tekrar bir sonraki gece, o günün gecesi yani, yeni bandımızı alır, yine üçüncü gözümüze yapıştırır ve uykuya dalarız. Peki neden melatonin, değil mi? Neden One More Melatonin bandını kullanalım? Uykumuzu düzenlememizi nasıl sağlıyor? Önce içeriklerine bir bakalım. Önce gül yağını bir inceleyelim. Gül sizin de bildiğiniz üzere, bizim de kültürümüzde var olduğu üzere frekansı çok yüksek bir bitkidir. 382 frekansı, 382 megahertz. Yani frekansı en yüksek bitki olarak biliniyor gül. Hatta dua etmeden önce gül koklayın denir, değil mi? Kültürümüzde hatta Müslümanlıkta gülün yeri bambaşkadır. Bu bitkinin frekansının bu kadar yüksek olmasından kaynaklanıyor. Bir diğer bitki özü yağı ise lavanta. Lavantanın da biliyorsunuz böyle rahatlatıcı bir etkisi vardır. Yine frekansı çok yüksek. 100 küsürlerde o da. Buğusu yapılır evlerde gülün, ona keza frekans yükseltmek için yağı sürülür önemli vücuttaki akupunktur noktalarına gibi. Üçüncü ve bir diğer besin neydi? Keten tohumundan elde edilmiş triptofan. Peki triptofanın bize katkıları nedir? Faydaları ne?
Triptofan besinini bizler vücudumuza alabildiğimizde vücudumuz doğal olarak melatonin hormonu salgılayabilir. Melatonin hormonu buradan epifiz bezinden salgılanır. Dolayısıyla triptofanı, gül yağını ve lavanta yağını özel ve doğal bir şekilde buradan deriden emilerek doğrudan epifiz bezinize iletebildiğinizde muazzam sağlıklı bir uyku uyursunuz. Bir kere iyi uyursunuz. Uyku probleminiz varsa bu uyku düzenleyici bir üründür. Aynı zamanda aslında belki aramızda şöyle kişiler de vardır. Ben zaten uyuyorum, ben zaten derin uyuyorum. Dikkat etmemiz gereken husus nasıl uyandığımız. Uykumuzu almış uyanabiliyor muyuz? Dinç ve pozitif uyanabiliyor muyuz? Yoksa yataktan mı kazınıyoruz, değil mi? Melatonin bandını kullandığımla kullanmadığım arasındaki derin farkı ben şöyle özetliyorum. Melatonin salgılayamadığımdaki sebeplerini konuşuruz. Salgılayamadığımda derin uykuya inemiyorum, REM uykumu uyuyamıyorum ve bunun akabinde sabah uykumu alamamış, daha uyusam da alamayacağım. Bu şekilde uyanıyorum ama bandı kullandığımda 4 saatlik bir uykuyla bile sanki 8 saat yaylada uyumuş bir dinçlikle ve pozitiflikle uyanıyorum. Birkaç konuyu beraber irdeleyeceğiz. Şimdi uykunun sağlık kalitesindeki önemine bakalım. Neden iyi uyuyalım? Neden REM uykusunu uyuyalım? Neden melatonin salgılayalım? Sağlığın 5 ana unsuru var. 1. İyi beslenme. Vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besinleri alabilme. 1. 2. Detoks. Vücudumuza istemeden maruz kalarak aldığımız radyasyon, marketlerin paketli kimyasallı gıdaları, işte pazarlardaki zirai ilaçlı sebzeler, meyveler gibi aldığımız toksin, yani Türkçesi zehir olan serbest radikalleri vücuttan atmak. Bir iyi beslenme, 2 detoks. 3. Kaliteli uyku. Uyku. 4. Hareketli yaşam. 5. Gülümseme. Pozitif tutum. Tamam mı? Şimdi üçüncü maddeyi inceliyoruz. Neden iyi uyuyalım? Neden kaliteli uyuyalım? Yahut neden önce bir neden kalitesiz uyuyamıyoruz'a bakalım. Çünkü yatsı namazı, adı üzerinde yatsı namazı ya, saat 10 gibi uyumamız gerekiyor ki biz REM uykusuna 3 ila 5 arasındaki, 1 ila 5 arasındaki REM uykusuna geçebilelim.
O saatlerde yatamıyoruz. Hadi bunu çözebildik diyelim. Tamamen zifiri karanlık bir ortamda uyumamız lazım. Sağlıklı bir uyku için, REM uykusu ve melatonin salgılayabilmek için bir, vaktinde uyumak, iki, zifiri karanlıkta uyumak. Perdeden ışık dahi süzülmeyecek. Hiçbir yerden bu cihazların standby ışıkları vardır minik minik. Onlar dahi olmayacak. Hadi diyelim ki uyku bandı kalın perdelerle bir şekilde buna da çözüm bulduk. Üçüncü madde en önemlisi uyku için radyasyon olmayacak uyuduğumuz ortamda. Çünkü melatonin çok nazlı bir hormon. Bu üçü yerine geldiği zaman ve sessizlik, hatta dördüncüsü de var. Yerine geldiği zaman vücut kaliteli bir şekilde melatonin salgılayabiliyor REM uykusuna geçip. Radyasyonu niye radyasyonsuz bir yerde uyuyamıyoruz? Çünkü elektronik aletlerin tamamını fişini çekmemiz mümkün değil. Telefonu yatak odasından çıkarmak yeterli olmuyor çünkü evde internet çekiyor. Kendi internetimizi fişten çeksek, Wi-Fi'yi kapatsak dahi etrafımızdaki tüm komşuların internetleri çekiyor maalesef. Dolayısıyla biz radyasyonsuz bir ortamda uyuyamadığımız için uykumuzu alamıyoruz. REM uykusuna inemiyoruz, melatonin salgılayamıyoruz. Bunu nereden anlayabilirsiniz? İçinizde yaylada uyuyanlar var mıdır? Elektroniksiz bir uyku şeyde, ortamda vaktinde uyuyanlar vardır değil mi? Ben öyle uykular uyudum. Çok kaliteli uyursunuz, çok güzel uyanırsınız. Peki neden iyi uyuyalım? Neden REM uykusuna uyumamız gerekiyor? Neden melatonin salgılamamız gerekiyor? Bunun için biraz dünya kaynaklarına bakalım. Dünya kaynakları şöyle diyor. Birincisi kültürümüzde var değil mi? Vücudumuz uykuda yenilenir, gece yenilenir deriz. REM uykusuna indiğimiz zaman vücudumuz yenileniyor. Sebebi vücut doğal olarak melatonin ürettiği zaman bağışıklık sistemi, yani vücudun kendini yenileme kapasitesi, bağışıklık sistemi yenileme gücü eline geçiyor. Tamam mı? Bunu için REM uykusuna uyuyup melatonin salgılamamız lazım. Buna dünyadan bir kaynak var mı mesela? Var. Doğuştan kör olan kişilerde sürekli bir karanlığa maruz kalma olduğu için kanser görünme oranı binde ikilerin altında. Bunu yok kabul ediyorlar bu sayıları. Yani onlar sürekli melatonin salgıladıkları için gündüzde dahil olmak üzere bağışıklıkları güçlü. Dikkat ederseniz hatta gözünüzün önüne geçin, daha dik yürürler, daha dinçlerdir, daha hareketlilerdir. Hatta bir de yüzlerinde bir gülümseme vardır.
Çünkü melatonin salgılarsanız günümüzün çağı strese de yakalanmıyoruz. Neden? Melatonin salgılayabilirsek serotonin de salgılayabiliyoruz. Yani mutluluk hormonu. Günümüzde stres, antidepresan, kaygı, anksiyete, değil mi? Kaygı bozuklukları maalesef ileri durumda. İşte bunun sebebi REM uykusunu uyuyamamamız. Sebeplerinden, en önemli sebeplerinden bir tanesi B12 eksikliği de tetikliyor bunu gibi. Bunu yaratıyor ve bağışıklık sistemimiz düşüyor. Hatta belki de biz artık gece 1'lerde, 12'lerde, 2'lerde uyuduğumuz için işte belki televizyondan, belki bu tür eğlenceye yöneldiğimizden beri belki son 20 senedir belki bağışıklığımız düştüğü için bu kadar da hastalıkların vücudun kendileme, yenileme kapasitesi düştüğü için belki bu kadar da hastalığın artmasına sebep olmuştur, değil mi? En nihayetinde biz gece REM uykumuzu uyumalıyız. Vücudumuz buna göre yaratılmış, buna göre dizayn edilmiş. Bütün biyolojik saatimiz ve hormonlarımız buna göre dizayn edilmiş, bu şekilde çalışıyor. Bir diğer husus yine bu yaygın olan anksiyete, panik atak yani antidepresan kullanımı ile alakalı. Evet, bununla ilgili çok fazla sonuç alan ürün kullanıcısı var. Çok fazla, binlerce. Doktor kontrollerinde antidepresanlarından, uyku ilaçlarından kurtulabiliyor kişiler. Bu muazzam bir şey, gerçekten mutlu edici. Ve melatoninle ilgili çok gelen sorulardan, ben de ekstra uyku yapar mı? Mesela ben çok uyuyorum, bu beni uyutuyor mu? Bu uyutmuyor arkadaşlar. Ya da ben az uyuyorum, işte benim uykumu uzatır mı? Uykunuz normalden uzunsa, uyuyup uyuyup uykuyu alamamak diye bir durum vardır ya, bende de vardı evvelden, çözdüm çok şükür. Fazla uyumak da dengeli bir hal değildir. Az uyuyamamak da, az uyumak da dengeli bir hal değildir. Siz melatonin salgınızı yoluna koyabildiğinizde bu gıda desteğiyle o zaman çok değil daha az uyuyabiliyorsunuz. Bana eskiden 7, 8, 10 saatler yetmezken şimdi 4 saat uyuyarak dinç ve mutlu bir şekilde uyanabiliyorum. Az uyumak da zaten bir problem ama çok uyumak da dengeli bir hal değil, tamam mı? Ve melatonin bandı uyku yapmaz. Gönül rahatlığıyla gündüz de gece de kullanabiliyoruz. Olması gereken normal, dengeli halinize gelirsiniz siz. Epifiz beziniz melatonini doğal olarak salgılayabildiği için öz, dengeli, sağlıklı uyku kalitenize erişirsiniz. Çok kıymetli. Böylece vücudunuz gece yenilenir, bağışıklık sisteminiz güçlenir, ruh haliniz dengelenir, stresten korunursunuz. Bütün bunların yani dinç, mutlu, keyifli uykusunu almış bir şekilde uyanırsınız.
Hatta bir de rüyaları hatırlamakla ilgili çok fazla deneyim oluyor. Benim de var. Çok herkese rüya gördüğü söylenir biliyorsunuz. Melatonin hormonunu salgılayabildiğinizde rüyalarınızı uzun, detaylı bir şekilde böyle HD kalitesinde film seyrinde hatırlayabiliyoruz. Muazzam keyifli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım katkı olmuştur. Diğer ürünlerle ve diğer detaylı, kıymetli bilgilerle tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi uykular.